Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Ebru Hanım, hoş bulduk. Ebru Hanım'ın konserindeyiz. Çok güzel bir akşam. Siz de çok güzel gözüküyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederim. Çok heyecanlıyım. BKM'nin organizasyonu. Onlar artık benim ailem gibi. Ebru Hanım'ı da ilk kez dinleyeceğim. Onun için de çok heyecanlıyım. Rutkay bütün sahne kostümlerini yapıyor. Onun için de ayrı heyecanlıyım. Böyle bütün sevdiklerim bir arada. O yüzden mutlu bir akşam geçireceğimi ümit ediyorum.
Çok da fit ve şık gözüküyorsunuz. Yeni projeniz için 25 kilo verdi diye yazdım ama o kadar mı?
Teşekkür ederim. Yok canım, 25 kilo falan ben o kadar şişman değildim. Hayır ya, bu kilolar tabii hep görüyorum, çok konuşuluyor böyle diyet listeleri falan.
Hı hı.
Evet, bir kamp sürecine girdim. İşte yaklaşık 8 ila 10 kilo arasında verdim ama çok uzun sürede verdim. Çok spor yaptım. Çok sıkı bir diyet yaptım. Şimdi biraz daha böyle rahat bir dönemimdeyim. Onu fark ettiniz herhalde.
Zorlandınız mı bu süreçte peki? Nasıl gidiyorlar?
Yani aç kalmadan <laughs> verilmiyor, onu anladım. Ben de boğazıma çok düşkün biriyim. Çok severim yemek yemeyi. Çok erken bitiriyordum. 3 gibi, 4 gibi yemek yemeyi bitiriyordum. Sabah kahvaltımı ediyordum. Ara öğünlerimi alıp işte 3-4 gibi işte balığımı, salatamı yiyip böyle 9 gibi hemen yatıyordum yemek yemeyeyim diye. Bayağı bir kampa girmiştim. Şimdi biraz daha rahatım. Ama tabii eski sporcuyum. O yüzden salonda spor yapmakta biraz zorlanıyordum. Bu süreçte onu rutinime oturttum. O yüzden devam ediyorum hala. Belki o farkı görüyorsunuzdur. Önceden de çok kilo veriyordum ama bu kadar fark etmiyordu.
Evet.
Peki onu fark ettim.
Peki Bergüzar Hanım, yeni projeniz de başlıyor ilk ve son 3.
Evet.
sezonla.
Hı hı.
Nasıl geçti sizin için set? Ben fragmanı izledim, gayet güzel, böyle inişli çıkışlı bir aşk olacak sanırım.
Çok güzel geçti. Evet, beğendiniz mi? Evet. İlk ve sonun zaten kendi bir seyircisi var. Onlar çok iyi bilirler.
Hı hı.
Bir ilişkiyi anlatıyoruz. Birinci sezonda da ikinci sezonda da aynı şekildeydi. Biz de üçüncü sezonda Timuçin'le birlikte Hakan Bonomo'nun o böyle inanılmaz gerçek ve güzel satırlarına can vermeye çalıştık. İnşallah seyirci de karşılığını bulur, beğenirler. Biz de heyecanla bekliyoruz.
Genellikle dizi ve filmlerde bu partner ilişkileri uyumu önemlidir. Hani dizinin reytingi içinde. Sizin nasıl bir uyum vardı? İyi miydi Timuçin Bey'le?
Her işte bence önemli.
Çok anlaştınız mı?
Çok iyi anlaştık. Bütün ekip olarak çok iyi anlaştık.
Hı hı.
Gayet keyifli geçti. Planladığımız sürede başladık. Planladığımız sürede bitti. Şimdi işte yayın tarihini, yayın gününü bekliyoruz heyecanla. Daha hiçbir şey izlemedik biz de.
Merakla biz de bekliyoruz. Peki uzun yıllardır setlerdesiniz siz de, film, dizi.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Sizin için en rahat partner kimdi? Genellikle bazı...
Hepsiyle çok rahat. Hatta bunu çok konuşuruz.
Hı hı.
Hepsiyle çok rahat çalıştım. Hiçbir problem yaşamadım. Her biri benim için ayrı ayrı değeri olan arkadaşlarım. Hepsiyle çok rahat çalıştım.
Halit Bey'le partnerlik nasıldı?
Evet, o güzeldi. O daha zordu tabii. Onu yani şey olarak zordu. Aynı evden iki kişinin çalışması, çalışma saatleri. O zaman tek çocuğumuz vardı. O anlamda çok bölünüyordu.
Hı hı.
Ama tabii onunla da oynamak ayrı bir keyif. Fakat tabii sürekli hayatınızın merkezinde iş oluyor. İşi eve getiriyorsunuz ister istemez.
Evet.
Sürekli ama tabii besleniyorsunuz, sahneleri konuşuyorsunuz, planlıyorsunuz, çalışabiliyorsunuz.
Hı hı.
Güzeldi, bayağı da oldu.
Hadi geçin geçin gelin.
Kaç sene oldu? İşte 2018'e girdim.
Bayağı.
Ev hayatını etkiliyor mu peki? Setteki gerginlikler eve de yansıyor mu? Bundan nasıl uzaklaşıyorsunuz?
Ya muhakkak yansıyordur ama biz o dönem hatırlamaya çalışıyorum. Şey çok vardı, fiziksel yorgunluğumuz çok vardı. Çok zor bir işti dönem olduğu için. Ama bugünlere kadar geldik yani, idare edebildik diye düşünüyorum.
Evet, çok iyi bir ilişkiniz de devam ediyor. Çok iyi bir de annesiniz.
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor annelik sürecinden bahsedin.
Üç çocuk maşallah, dile kolay.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok güzel gidiyor. Bin şükür. Çocuklarımız sağlıklı. En önemli şey o. Gayet normal bir aile hayatımız var. Şu an tabii ikimiz de çalışmadığımız için onları işte okula bırakıyoruz, okuldan alıyoruz. Doğum günlerine gidiyoruz. Beraber zaman geçiriyoruz. Her normal anne baba gibi zaman geçiriyoruz birlikte.
Daha fazla da kilo vermeye uğraşacak mısınız peki yoksa yeterli mi?
Yo, burada kalırım herhalde, yeterli.
Çocuklardan dolayı da zorlandınız mı aslında? Leyla bildiğimiz kadarıyla ufak ama daha yaşı henüz.
4 yaşında Leyla.
Evet maşallah.
Leyla yani artık 4 yaşında. Bir de yani çok benimle sete geliyorlardı. Seti de çok iyi biliyorlar. Set dinamiklerini de çok iyi biliyorlar. Sete girdikleri an set sesi diyorum ben onlara. Böyle hiç gıklarını çıkarmadan oturuyorlar. Ali zaten setlerde büyüdü. Yani biz artık bunu idare edebiliyoruz tabii çok uzun yıllardır. Çok şükür bir zorluğunu yaşamıyoruz. Dijital olduğu için başlangıç zamanı belli, bitiş zamanı belli. Kurallar çok netti. O yüzden rahat geçti yani.
2025 yılını da geride bıraktık. Nasıl bir yıl geçti?
Çok zor bir yıldı. Yani çok çok zor bir yıldı. İnşallah 2026, Allah beterinden saklasın. 2026'ya artık tabii sayılar çok önemli değil. Sağlığımız yerinde olsun, sevdiklerimiz yanımızda olsun, sağlıkları yerinde olsun, çocuklarımız sağlıklı olsun, hepimizin. Benim tek dileğim bu.
Zor kısmı sizin için mi yoksa genel bir zorluk mu?
Yani hepinizin bildiği zor mevzular, zor günler atlattık. İnşallah 2026 güzel bir yıl olur. Çok teşekkür ederim.
Siz Halit Bey'le hiç konuşuyor musunuz? Çocukların hani setlere de geliyor.
Konser başlayacak. <laughs> Gitmem lazım.
Çocukların kariyerleri hakkında oyuncu olmak isterler mi diye.
Çok erken daha bunlar için. Çok
Çok teşekkürler.
Kendileri karar verir. Bir fotoğraf
teşekkür ederim. Sağ
Peki, çok
Hoş geldiniz.
olun. İyi
teşekkürler.
alacağız gitmeden
akşamlar.
İyi
Tamam.
tekrardan.
İyi akşamlar.
akşamlar, sağ olun. Bir detay alalım.
Pardon. Canım benim, pardon. Tamam, detay alsın.
Için buradayız.
Evet.
Nasılsınız? Neler söylemek istersiniz?
Çok iyiyiz. Her şey yolunda. Soğuk bir kış günü Ebru'nun sıcak sesiyle ısınmaya geldik. Bizim birçok bestemi seslendirdi Ebru bugüne kadar.
Mümkün değil. Hı hı.
O güzel sesinden dinledik. Burada da birlikte onun güzel sesini dinlemek için söz yazarı arkadaşım Şebnem Sungur'la beraber ona vermiş olduğum şarkıları da dinleyeceğiz. Diğer şarkılarını da dinleyeceğiz. Keyifli bir akşam olacak. Uzun süredir de dinlemiyorduk. Bu keyfi almak için bu gece onun yanında olacağız.
İnşallah diyelim. Peki siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Her şey yolunda. Yılbaşı işte malumunuz. Herkese iyi yıllar diliyorum bu arada. Konserlere devam ediyoruz. Önümüzdeki yıl benim 30. yılım olacak. 30. yılım kapsamında yeni şarkılar, yeni projeler, Sanatçı arkadaşlarımıza vermiş olduğumuz şarkıları tekrar seslendireceğim yeni bir projeyle inşallah. Güzel sürprizler yapacağız dinleyenlerimize.
Bir davet parti olacak mı büyük bir?
Belki yazın yaparım, evet. Tam Temmuz ayıydı çünkü 2000 tam 29-30. seneye 96 yılından beri Temmuz ayı. Temmuz'un da belki büyük bir açık hava konseriyle bir parti yaparız.
Bize katılmak isteriz.
Çok isterim sizi de görmeyi.
Onun dışında 2026'ya girerken sahnede nerede olacak?
Sağ olun. Afyon'da olacağız, NG Otel'de olacağız. Güzel bir Afyon konserimiz olacak. Bir gün önce de Kıbrıs'ta olacağız. Kıbrıs konserimiz olacak. Bu konserler peş peşe yaptıktan sonra yeni yıla gireceğiz.
Son dönemlerde biliyorsunuz yapay zeka da gündem oldu.
Evet.
Bir tane sanatçı arkadaşımız yapay zekayla düet yapacağını açıkladı.
Öyle mi? Hayırlısı olsun.
Evet.
Yapay zeka şu anda herkesin kullanımına açık. Herkes istediği şekilde de kullanacak elbette. Ama ben sözlerimde ya da bestelerimde yapay zeka ile herhangi bir şey yapmayı düşünmüyorum.
Peki çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Çok, çok iyi akşamlar, sağ olun.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Sağ olun.
Ya Ebru'nun bütün konserlerinde biz tabii böyle bir heyecanla koşa koşa geliyoruz. İşte şarkılarımızı dinleyeceğiz. Yani o kalabalıkla beraber olacağız. Ben öyle bir de çok fazla dışarı çıkabilen biri de değilim.
Evet.
Yani şu anda gerçekten heyecanlıyım.
Peki.
Sevinçle geldik.
Siz de birçok Ebru Gündeş şarkısına imza attınız.
Evet.
Bu akşam onlardan hangilerini dinleyeceğiz?
Gerçekten repertuarı bilmiyorum.
Sürpriz olacak diyorsunuz yani.
Gerçekten sürpriz olacak. Hangisi olursa da zevkle dinleyeceğiz tabii.
Önümüzdeki dönem var mı böyle yeni çalışmalar?
Var. Gökhan'la beraber yine çalıştığımız şarkılar var. Bakalım ne olacak? Emin değiliz şu anda işte bakıyoruz. Tabii Ebru Gündeş'in de kendi tasarrufunda işte yeni albümü için repertuarlar oluşturuyor. Var mesela çok güvendiğim ve sevdiğim bir şarkı. Var mesela benim orada.
Hit olacak parçalar imza atacak mı?
Düşünüyorum. Bakalım inşallah belli olmaz.
İnşallah. İnşallah diyelim, son olarak 2026 yeni yıl dileğinizi alalım, sizi uğurlayalım.
<laughs> Hepsi güzel. Ya ben gerçekten biraz yorulduğumuzu düşünüyorum. Tüm aslında sadece biz değil, bütün dünyanın insanların yorulduğunu düşünüyorum. Dinlenebileceğimiz huzurlu, sağlıklı, bollukla, bereketle geçecek. Ve gerçekten birbirimize her zaman sevgiyle, anlayışla yaklaşacağımız güzel bir yıl olsun istiyorum. Ülkemiz için de her şeyin en güzelini diliyorum. Yani iyi olalım, iyi kalalım diyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun. İyi akşamlar, sağ olun.
Mutlu yıllar. Sağ olun, teşekkürler.
Ebru Gündeş'i ama bu defa farklı duygularla izleyeceğim. Artık kendim de bu mesleği yaptığım için farklı bir boyut olacak bu konser benim için. Çok şey katacağını düşünüyorum bana.
Sosyal medyada da şarkılarınız Ebru Gündeş'e benzetiliyor. Bununla ilgili de çok yorum yazılıyor.
Evet.
Bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Ya benim için çok büyük gurur aslında Ebru Gündeş'le Yan yana ismimin geçmesi bile çok büyük bir isim. Bir daha bir Ebru Gündeş geleceğini düşünmüyorum kesinlikle. Sadece onun ekolünden ilerleyebiliriz diye düşünüyorum.
Harika.
Sizin için de küçük Ebru Gündeş yorumları gördüm.
<laughs> Evet.
Var mı böyle beraber bir düet çalışması olur mu?
Yani inşallah tabii çok mutlu olurum.
Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz peki? Nasıl geçti 2025?
Benim için çok güzel geçti. Çok öğretici bir yıl oldu. Kariyerimin ikinci yılı zaten. Daha çok yeni her şey benim için. Ama kendimi ifade edebildiğim bir yıl oldu. Çok şey kattı 2025 bana. 2026'da daha güzel şeyler olacağını düşünüyorum.
2026'yı nerede karşılayacaksınız peki?
Türkiye'de karşılarım diye düşünüyorum. Hiçbir planım yok hala yani. Çok önem verdiğim bir şey değil aslında.
Peki, çok teşekkür ederim. İyi eğlenceler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi akşamlar.